Gerçekten dünden bugüne çok acı veren haberlerden biri daha. Doktorlar çok ciddi yükümüzü çekiyorlar. Giderlerse gitsinler dendi. Dövüldüler, sövüldüler. Her türlü zor durumda onları baş başa bıraktık, yalnız bıraktık. Bırakmamaya çalıştık ama buyurunuz. Bunlar da doktor. Nasıl olacak bu işler? Yer Konya. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi. Asistan doktorlar arasında WhatsApp yazışmaları var. Tedavi olmaya gelmiş kadınlar için bir takım nitelemeler, bir takım cümleler kuruluyor. Gerçekten ortaya çıktıktan sonra herkesin yüzü kızardı. Biz onlara emanettik oysa. İki doktor, asistan görevden uzaklaştırıldı. İdari soruşturma devam ediyor.
Kadın hastaların fiziksel özellikleri ve kıyafetleriyle ilgili yazışmalar yaptıkları iddia edildi. İki asistan doktor görevden uzaklaştırıldı. Söz konusu yazışmalar cildiye bölümünde görev yapan asistan doktorların olduğu WhatsApp grubunda geçtiği iddia edildi. Konya Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki asistan doktorların yazışmaları sosyal medyada paylaşıldı. Sağlık Bakanlığı ve Üniversite Rektörlüğü harekete geçti. Soruşturma kapsamında iki doktor görevden uzaklaştırıldı. Türk Tabipler Birliği hekimlere ait olduğu iddia edilen yazışmalarla ilgili açıklama yaptı. Açıklamada hem hekimlik mesleği etiği kurallarına aykırı olması hem de hekim hasta arasında olması gereken güven ilişkisini zedelemesi bakımından kabul edilemez denildi.